Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin çekimlerinden yepyeni fotoğraflar getirdim. Artık 34. bölüm çekimleri tamamlandı ve dün de gelen fragmandan sonra herkes cumartesini daha da bir sabırsızlıkla bekliyor. Artık yeni bölümümüze son 3 gün kaldı. Yarın ise sizler için yeni bölüm fotoğraflarını ve özetini paylaşacağım arkadaşlar. Bunun için gözde kulakta olmayı unutmayın. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Çünkü setten gelen görüntüler hepsi birbirinden güzel. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.